Tamam. Savaş topu değil. Sattı Edgar. Dur. Atarız sana ben burada. Hadi. Maçı yendik. Edgar satıyor şimdi. Mister Edgar Bey. Abi benim ultiler tutmuyor ya. <laughs> Ulti bastım. Bir sıfır öndeyiz. Tamam. Bekle şimdi.
İnternet yüzünden öldüm, internet yüzünden ya. Alırız. Tamam. Ulti basacağım. Oy. Hadi ya, bu nasıl gitmedi? Hadi. Abi neden adam vurmadı ya Charlie? Adam vursaydı alırdı. Neden açmıyor? Bir açtım diye beni suçluyorsun oğlum. Hareket etmiyor bizim adam. Hadi. Aa, geri doğman lazım hızlıca. Gol diyeceğim. Aa, atamadı. Vaa. Hayır, tutmadı. Aa, geriye adam geriye attı bildiğin bizim adam ya. Özürlü bizim adam geriye attı bildiğin. Bu maç sıkıntılı ya. Kimin kazanacağı belli değil. Hayır ya, hayır. Olamaz. Tamam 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 yemedik. Bizim adam ikidir toksiklik yapıyor. Hızlı ultim var benim. Bana pası ultimi kullanmayacağım. Ne pozisyonda olursa olsun ultimi kullanacağım. Hayır. Evet. Ultimi kullandım. <laughs> Böyle bir pozisyonda ama ya. Nasıl kazandılar bunlar ya?
Buzz Lightyear olmasa alırdık. Ne çıkarıyor Buzz Lightyear? Dur, üç, üçlü açma taktiği var. Üçlü açma taktiği çok işe yarıyor. Aynı anda üç. Bas. Hop. Üçlü. Birinciden bir şey gelmez. İkinciden de. Üçüncüden gelir. Bak dedim. Bak dedim gizemli geldi ama iki yüz. Vay yardı böyle olmayacak dayı. iki yüz vermeyecek. Gizemli verdi adam gibi bir şey vermek. Hatırlamıyorum ha. Mod skinlerine bakalım. üç yüz doksan dokuz evet. yüz kırk üç elmas daha gerek. Olabilir ama bu ne kötü kostüm ya. Bu kostüm böyle yüz kırk dokuz elmas veren ki. Ama Modi Colt alabilirim. Ama Modi Colt çok iyi ya. Ben alacağım Modi Colt'u. Tüm karakterleri dört yüz üzeri yapacağım. Ben de inşallah dört yüz üzeri yapmaya çalışıyorum. Yani hiçbir ünvanı olmayan ben de oynamasın abi, hiçbir ünvanı olmayan hiç. İlla proysanız illa bir tane öyle ünvanınız olması gerekiyor. Ünvanınız yoksa bir tane bile pro değilsinizdir. Bu adam pro değil. Bu ikisi pro değil. Onlardaki illa bir tane ünvanınız olması gerekiyor. Benim üç tane ünvanım var. İki de pro olmadığını belli ediyor. Yedi mi? Abi nasıl yemedi? Ucundan sıyırdı. Kalani ve bu ikisi pro olmadığını belli ediyor ya. İlla bir tane olması gerekiyor. Benim üç tane var. Hadi. Bana niye ateş ediyorsun bot?
Toksiklik yaptığı için Prime açtım. Toksikliğin bedeli goldür. Biz de bir tane dislike atalım. O da toksiklik yaptı. Ultiyi yemedi, sıkıntı yok. Aynı anda öldük. Klanı alır ki. Max klanı bir de ya. Hmm. Yedi mi? Bot ya. Abi nasıl bir botsun ya sen? Sen cidden botsun ya. Ya bot demiştim, cidden de bot ya. O gol, o gol yediyse sen oyunu bırak kanka. Oyunu bırak. Ben ünvansızlara boşuna bot demiyorum. Oyunu bırak kanka. Boşuna bot demiyorum yani ünvansızlara. Yedi gol. Çok az kaldı. Dördüncü açma. Oyu açabiliyormuşum şimdi. iki yüz elli üç pizza dilimi için yüz yirmi yedi elmas veren de dedik ya. Hayda sözleşme çıkıyorum. Bütün altınları ve güç puanlarını ve altınları. Bakalım Surge altı yüz doksan dokuz taşlı değil mi? Çok çok iyi. Kanka ünvanı varmış. Beşinci aşamaya geçiyorum şu an. Eskiden söyle bir şey vardı. Duvardan geçme. Onlar bilir. Duvarın önünden geç. O duvarın önünden geçiyor. Yok.
Bir saat yirmi bir dakika önce kudurmuş. Fena. Arkadaşım oğlum. Be arkadaş. Hay hocam. İki Edgar bir ve biri. Abi Gray'in çok fazla menzili var. İki Master Edgar bir ve birleri. Tamam. Yok oğlum. Abim Roblox demişti ya. Abim Roblox demişti, o yüzden yok. Ama neydi? on beş tatilde açılacakmış. Roblox. Hayır. Ya bana niye Edgar, Edgar kanka, bana niye Edgar'ı bıraktın ya, şaka mısın sen? Ben Edgar'ı nasıl alabilirim ya? İleri gidip adamı öldürdün de Edgar'ı bana bıraktın yani. Ben ben neyim kanka, bir düşün. Uzun uzun bir düşün şimdi. Yok oğlum. Göreceğiz. Aa, atamadım lan. Aa, atamıyorum ben lan bir anda. O benim ultiler tutmuyor. Kardeş Gray'ı uza. Kazandık. Son gol benim de. İki gol de benim zaten. Gene iyi ki de girmiş. Master Edgar menzil olmuyor. Sana varım. Kanka A F K mısın? Senden nefret ediyorum Edgar, git ya. İki A F K. Hayır ya. Geri döndü biri. O da döndü ya. Niye ikiniz aynı dönüyorsunuz? İki otistikler. Prince evet. İkisi aynı anda döndü. İki otistik. İkisi de otistik ünvanını almıştır. Oh bak tuttu sonunda. Lütfen ben atayım ya. At şunu. At şu golü. <laughs> Bekliyorum.
Hadi Mendy'yi dört yüz yapacağım. Son maça da hazır ver. Smash Red Card Player. Smash Aa, hazır vermedi. Senin ben ta. Smash Edgar Player. Hesabına bakacağım. Buzz Lightyear kanat modu. Kanat modu güzel aslında. Oğlum eşi niye bana bırakıyorsun ya? Siz otizmli misiniz ya? Gol yiyorduk. Hayır hayır hayır. Ölüyordum. Ben kolsuzum. Abi ya. Hayır. Helal lan. Piçumi. Geliyor. Abi ölme. Aldım ben. Hadi git gol at. Aynen gol. Kardeşim. Aynen kardeşim gol. Burası neresi? Edgar. Vursun o botları sen. Sıkıntı yok. Oğlum niye atamıyorsun? Özürlü müsün sen ya? Bir kere de at be ya. Otistik ya. Nefret ediyorum senden. Kaçıp vuruyor otizm. İlla sikilmek istiyor arkadan. Toksiklik yapacağım alacak. Aa, hak etti kaçıyordu şimdi. Kaçarak vuruyordum o hak etti mi? Muhakkak etti aga. Deli etti beni, ben de onu öldürdüm. Ben de ona toksik yapıp deli ettim.
Bakalım kaç tane dört yüz kupamız yapmışız. Max zaten vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç tane üç yüz kupa var? bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, on bir, on dört, on yedi, yirmi, yirmi üç, yirmi altı, yirmi yedi. Bu H iki. Onu saymıyoruz. yirmi yedi tane. Son. Abi Edgar. Ay senin Edgar atarsa senin. Atamadım. Şansın bak Edgar. Şöyle ultisini basarak hiçbir şey başarmadı bana. Ne yapıyor? Asmayı Edgar Player çok istiyorsun. Eline verdim. Ha. Aa. Aa attım. Oo, ne gülüyorsun ya? Trick shot. Uy. Trick shot attım ona. Ha ha. Hayır ya. Hayır. Neyse hasar verdim hemen. Melodi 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 yapar mı? Olmaz. Çok kötü.
Melody, Melody, Melody. Hadi koş Melody. Melody sende. Melody kral. Ben de attım o zaman. Çaldım diye alıyor. Ama zaman kaybolmasın diye yaptım. Melody tantu tantı. Hayır ya, yiyebiliriz. Yedik ya. Bu adam trick shot attım. Şimdi sıra Melody'de. Melodies tantu tantı. Arabası verdim. Vuruyorum adama. Attık, biz de attık. Hazır vereyim. Herkes niye ders seçiyor anlamadım ki. Onu da kaçırmazsın kanka, o kadar gittin yani. Onu da kaçırmazsın. Mal gibi kaçırdı yani. Mister Dynamite player. Oh my god. O kadar gittin kanka, onu da kaçırmazsın ya. Zırsınız. Bu Dynamite. Abi Griff ölmüyor ya. Abi Master Edgar Play hiçbir şey yapmıyor. Kaybedeceğiz böyle giderse Master Edgar Player. Ha, ultisi boşa gitti. Bak yanında gitti ultisi. Allah. Dynamite bile onlardan daha işe yarıyor amına koyayım. Hayatında ilk defa trick shot attı. Mengozit seni. Oy. Oy. Hayır ya. Aminako. Koş Edgar. Trick shot atma ya. Neyse arkadaşlar, yayını kapatmam gerekiyor. Görüşürüz. Tekrardan açacağım. Bay bay.